Bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Koronavirüsle mücadelemizde ilk kez bir hastamı kaybettim. Bunun sayısını çok içimden gelmiyor vermek.
Türkiye'de bir günde 11.322 koronavirüs vakası tespit edildi. Günlük hasta sayısı 685 oldu. 68 kişi de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti.
Hep birlikte mücadeleye devam edecek ve aydınlık geleceğimize en kısa sürede kavuşacağız.
Ben Erhan Çiftçi, 15 Temmuz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde matematik öğretmeniyim. İlk sorumuz şu şekilde, korona öncesinde nasıl bir hayatınız vardı? Ben öğretmen olduğum için hafta içi kendi mesleğimi icra ediyordum. Okulda genelde zamanımız okulda geçiyordu. Öğrencilerimle çok güzel vakit geçiriyordum. Gerek ders konusunda olsun, gerek sosyal aktivitelerde olsun, öğrencilerimizle güzel vakitler geçiriyorduk. Maalesef koronanın çıkmasıyla birlikte hem eğitim hayatımızda bazı değişiklikler oldu. Yüz yüze eğitimden maalesef uzaktan eğitime geçtik. Tabii bunun da çok olumsuz etkileri olacak ileriki zamanlarda. Çünkü hiçbir şey yüz yüze eğitim kadar verimli olamaz. Çünkü bilgisayar başında eğitim yapıyoruz. Bu da öğrencilerde ister istemez olumsuz etkiler bırakacaktır. Umarım en kısa zamanda bir çaresi bulunur.
Adım Mustafa, soyadım Sönmez. Bingöl Karlıova'da ikamet ediyorum. Korona öncesi nasıl bir hayatınız vardı sorusu. Ben de herkes gibi, her vatandaş gibi, orta sınıf vatandaşlar gibi normal gündelik hayatını yaşayan, geleceğe dair hayalleri olan, planları olan biriydim. Tabii korona ile birlikte bu hayaller, planlar maalesef değişti.
İkinci sorumuz ise şu şekilde. Koronavirüs sizlere neyi kaybettirdi? Bu kapsamı biraz daha genişletmek istiyorum. Kimi insanlarda bu hastalık basit bir grip olarak atlatıldı. Kimi insanlarda ise 14 günlük bir ev hapsi olarak geçirildi. Kimi insanlarda ise maalesef acı kayıplar yaşandı. Ben de en değerli varlığım olan babamı kaybettim.
Bu ne ağır acı gerçek, içimde dağlar çöküyor.
Tabii çok zor bir süreç. O süreçte ben de hastalığı geçiriyordum. Ve maalesef babam için elimden geleni yapamadım çünkü ben de hastaydım. Yani bazı şeylerin değerini bilmek gerekiyor, onu kaybetmeden. Bu yüzden insanlarımız bu hastalığa çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü hastalık her insanda aynı tepkiyi vermiyor. Özellikle yaşlı insanlarda, hani gençlerde biraz daha kolay atlatılabiliyor ama yaşlı insanlar maalesef bunu hayatını kaybetmeyle sonuçlandırabiliyor. Bu yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Korona ile neyi kaybettiniz? Neleri size kaybettirdi? İnanın bu soru biraz ağır, böyle çok yoğun duygularla karşılaştığım bir soru. Çünkü bir insanın dünyada kaybedebileceği en değerli varlık neyse ben onu kaybettim. Korona ile birlikte annemi kaybettim.
Bu gecenin koynunda saçlarımı ör anne, yıldızlara takılmasın inciniler anne.
Annem artık yok. Tökezlediğim zaman beni düştüğüm yerden, tökezlediğim yerden kaldırabilecek, hastalandığım zaman başucumda durabilecek bir annem yok. Nasıl anlatılır hani bilmiyorum ama bulutlar nasıl yağmur yüklüyse dokunulduğunda ağlar ya, işte öyle bir yoğun duygu içerisindeyim. Anne kaybetmenin ne demek olduğunu ancak bir annesini kaybeden biri bilebilir. Ben de o duygular içerisindeyim. Annemi kaybettim. Yani bu dünyada kaybedebileceğim en değerli şeyi kaybettim.
Üçüncü sorumuz ise şu şekilde: geçmişe dönebilseydiniz ne yapardınız? Ben özellikle şunu yapardım. Çünkü babamı hastalığın en yoğun olduğu dönemde ben kaybettim. Ve şöyle bir şey yapılabilir. Hastalığın yoğun olduğu dönemlerde bireysel kapanma yapılabilir. Ben bunu yapardım. Ya, tabii ecel farklı bir durum. Ama en azından onu hastalıktan belki koruyabilirdim. Onun dışında da geçmişe dönmek istemiyorum. Çünkü aynı acıları bir daha yaşamak istemiyorum.
Geçmişe dönüp ne yapabilirsiniz sorusuna cevaben <clears throat> ben aslında önce geleceğe gitmek isterdim. Neden derseniz, çünkü eminim ileride bu hastalığın bir tedavisi bulunacak. Etkisini kaybedecek. Tedaviyle birlikte etkisini kaybedecek. Ben o tedaviyi alıp geçmişe dönüp eğer bu hastalığı engelleyebileceksem önce engellerdim. Engelleyemezsem de tedavisini insanlara gösterir. Bu konuda insanların tedavi olması için elimden geleni yapar. Koronanın bu kadar yaygın bir şekilde insan hayatına son vermesine müsaade etmezdim. En azından bu şekilde düşünüyorum. Yani bunu yapmaya çalışırdım diyebilirim.